Arkadaşlar bugün planlar bir arkadaşımız var. Ona birlikte vs atacağız. Bak ödülü açıklıyorum. Bak ben bir kendime ödül istemiyorum. Eğer adı ne kanka senin? Meli. Eğer Meli kazanırsa 10K. Bekle. Eğer Meli kazanırsa 100K UC vereceğiz kendisine. Şu an kayıttayız. Senin alırsın o da, ha? O da kartı ve benim UC'ler sıfır. Kaç UC'n var senin? Ya az önce 220 dedin ya. Hadi bekliyorum. Hadi bir tane biraz ya 100 UC, 100 UC'ye al bir tane. Olmaz mı? Tamam belki ben bir arkadaş çağırayım. Belki o bize o da kurur 1 ve 2 atarım size karşı. Berat'ı çağırarak. Berat diye bir çocuk var. Onu çağıracağım. Şey yapalım. Ona soracağım. O da kursun. Ben tek siz ikiniz yaparız belki. TDM kombinimiz gerek. Ya bir şey değil. Bekle. Bir saniye. Kanka çok yaparsın da şimdi bekle. Bir iki arkadaşını çağır bir. Bir saniye. Hı, tamam. Kanka. Tamam. Bir iki arkadaşını çağır. Ee, Bir iki arkadaşını çağır. Bir
Annem arıyor.
Çalışıyordum da kapatmak zorunda kaldım.
Bekle.
Meşgul duruyor. Hep annen beni arıyor.
Alo. Anniş, ne yapıyorsun? Alo, ne yapıyorsun anniş?
Hı hı.
İyi. Çok iyi geçti. Hı hı. Yani güzel geçti bence. Ben iyiyim. Hı hı. Kulak ağrım bayağı yani bayağı az. Kapatayım mı? Türkçe çalışıyorum. Türkçe. Türkçe. Hadi bay bay. Bay bay. Şimdi kanka. Bek- Emir bak bir İkiniz de bir susun. Şimdi şu Emir bir şey bir şey bir şey. Kardeşim, sen bize oda kurabilir misin? Bir oda kartı kur. Yani bir oda kartı. Ha. Selamünaleyküm aslan. 2v2 vs atalım isterseniz. TDM No 1 kanka. Orbion'dan sonra. Hocam. Kanka bak. Bak. Bak şimdi ben PJR Mahmut, ses ver kardeşim. Bak, ses ver. Bekle. Susun. Tamam. Şöyle yapacağız. Bak. Mahmut'la ben, siz ikiniz TDM gireceğiz. Bak, biz şimdi şöyle bir iddia koyayım ben ortaya. Ben yani kaybeden, bak yani şöyle, kaybeden takım, yani biz ikimiz olacağız Mahmut'la siz ikiniz. Kaybeden takım. 2 ve 2 işte. Ben ve Mahmut olacağız. Siz Emir'le Melih olacak. Kanka bak şöyle. Kaybeden takım ikisi yarışa yani 5K UC atacak kazanan takıma. Yani 5K. <laughs> Lan o çocuk bir şekilde ayarlayacaksın.
Ha, Mahmut odayı kuruyor mu? Hı. Söyle. O zaman şey yap. Sen o arkadaşını çağır. Bir tane arkadaşım vardı ya. Onu çağır, o da Mahmut'u çağırsın. Ben hepsini istek atayım. O zaman TDM yani kendimiz girek. Ben hazır verdim. Oynayak bir kere. Çıkma çıkma. Bu maçı atak çıkarız sonra. Bak bizim takımdakilere söylüyorum. Bizim takımdakilere söylüyorum bak. Şu an bir VS'ye girdik. Yani karşı takım kazanırsa herkese istek atacağım. Her birine 5K UC atacağım, tamam mı? Ve biz kaybedersek. Yani yok kazanırsak yok lan bekle, ben varsam tabii kazanacağız. Kaybedersek eğer, bak bizim takımdaki herkese söylüyorum. Kaybedersek ben herkese toplamda yani herkese 5'er K UC atacağım. Herkese 5'er K UC atacağım. Bak şu an hatta videoyu kaydediyorum. Herkese 5'er K UC benden kaybedersek. Okey? Hadi bakalım.
Killing spree for the blue team!
Sen ondan sonra dedim.
Melih sen de sesini kapat, ses kasacağım, aklınızda olsun.
Arkadaşlar şu an size çok konuşamadım. Kayıttayız değil mi? Aynen kayıttayız. Abi şu an hani vallahi gerçekten söyledim ama bakın 5K UC'yi nasıl yetiştirdi bu kadar çocuğum.
Clear! Reloading!
Çok sıkıntı bir iddiaya girdik, adamlar çeviriyor çünkü. Çok kötü başladık arkadaşlar. Şu an arkadaşın sesi kapalı Allah'tan. Tabii ben 5K UC'ye verecek kadar topa yok bizde. Ama kanka hani bir ihtimal belki kazanırsak yani öylesine bir iddia koydum. Ben arkadaşımdan isterim olmadı.
Cover me!
Ondan çalıyorum. Ha, bu ha ha. Bak ben olmasam ne yapacak bu piçler. Zenci. Hocam bakın iyi izleyin. Kim mini oynuyor? Mini oynayanın anasını siksinler. Ya çocuğum bırak ya.
Reloading!
Sal abine.
The blue team is in the lead.
Arkadaşımla. Arkadaşlar video çekiyorum, evdekiler kimle konuşuyor diyor. Ay yatamadım. Abi bu gidişle 5K UC gidiyor ha. 5, 10, 15K. Nereden baksan bir 4000 lira yapıyor.
Cover me! Kill!
Abi 30 FPS TDM No 1. Göstereyim mi size 30 FPS TDM No 1? Dikkatle izle. TDM kombini de yapmadık. Kombini olmayınca ben oynayamıyorum bu arada. Bak 30 FPS TDM No 1 gelsin mi?
Killing spree for the red team!
Hemen 30 FPS TDM No 1'e dönüşüyoruz. 31'e 26 gerideyiz. Ölen ölene amına koyayım. Sen onu al. Amına koyduğumun oğulları oynayamıyor.
Reloading!
Soldan araçla.
Be careful! You're losing the game.
Ananı sikeyim.
The red team is about to win!
Abi hayır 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 hayır. Ben o kadar oyuncuya veremem.
Nice shot!
Cover me!
Scorpion'a dönüşüyoruz arkadaşlar. Bizde o kadar bir kilosu yok.
Killing spree for the red team!
Hadi aldınız, tamam güzel. Allah'ım yandık. Abi lütfen. Defeat olmasın hadi. Hayır hayır hayır. Aman sikeyim. Of. <sighs> O kadar toto olmadığı için arkadaşlar diğer maçımıza geçiyoruz. Hadi let's go. Ha bak şu anki saatte benim ödev yapıyor olmam lazım. Yarın sınavım var ama peki kombin olmadan ben kombin olmadan oynayamam arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bekle. Şu 52'lik benim arkadaş yani bizim kuzen büyük ihtimalle. Aynı fotoğraf kanka. Aynı fotoğraf. Kuzenimin fotoğrafını göstereceğim birazdan. Belki gösterebilirim ama. Neyse. <coughs> O da Beşiktaş. Sağ olsun.
Team match, let's go.
Ben koydum ama neyse koyulmadı. O yüzden biz koymaya gidiyoruz. M24'te ilk killimizi alalım. Onu vurmuşum ha bu arada ben.
Blue team has scored for the first time!
Hı, tamam. İlk killimizi güzel aldık havada. Arkadaşlar ben seri oynamayı severim oyunu. Ben çok seriyim kanka bak. 3 S vurdum adama. 2 S pardon. 3 S olsa geberiyordu. Ah, Allah sana. Tam buraya geldim. Hatta ses yiyeceğim no bir kanka.
Cover me!
Aa, drop shot'a atacak diye ben aşağı indim aim'imi. Çünkü dijital oyuncular genelde drop shot'a atıyor. Kapalı oynuyor bu piçler ha bu arada. İbne. Bak öyle ince peekleyeceğim ki peeklediğimizi fark edemeyecek adam bak. Neyse.
Enemy down!
Allah'ın aptal. Üçüncü ES'yi de atsaydım keşke ya.
Reloading!
Bekle.
Target down!
Kanka jiroskop bende hiç desteklemiyor bize, size söyleyeyim. Ah, o adamı vururdum ha. Neyse. Ben de jiroskop desteklemiyor kanka oyunu. Oyunda jiroskop olmadan daima da kullanamam. Dürbün açıkta da kullanamıyorum bu arada. Bak gösteririm size. Yani cihaz hiç desteklemez.
Clear!
Çok güzel. Vallahi eziyorum ben, HS'yi severiz. 1,2 oldu. Tamam neyse. Solda adam var.
The blue team is in the lead.
Çok iyi vurdum ha bu arada. Eğerken bir HS zaten.
Cover me!
Ya adam hayatında böyle vuruş yemez ha.
Killing spree for the blue team!
Ha bu arada arkadaşlar 4 parmak oynarken ben 5 parmağa geçebilirim. Çünkü dürbünle alt dikizde bayağı sıkıntı yaşarım ben. Bak şöyle basarken dikizi de açmam lazım.
Reloading!
Bazen dikiz dürbün şöyle 5 parmağa geçiyorum. Çok sık olmasa da bazen olmadığı için bir 5 parmağa bir küçükten geçiş yapabilirim. Scope açsaydım. Abi bir maç daha atılır ha bugün. Kanka ben, bak adam yani 30 FPS 90 FPS falan oynuyor belli adamın oynayışı.
Dead!
Aa salak öldü bana. Kanka işte adam 30'a karşı 90 yani. Zor bir sayı.
Enemy down!
Her Totosu yiyen öyle oynayamaz.
Cover me!
Yani 30 FPS öyle oynayamazsın çünkü kanka hani yemez yani ya. Bir tık zorlar seni.
Kill!
HS atsaydım mermi gitmezdi. Yani boşuna mermi attım.
Expired!
Bak sağa taradım soldan çıkacağını biliyorum bak. Nasıl çıkıyor?
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Baktım şöyle de. Patla kanka. Tamam aşağı. Hayır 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 hayır. Kili vermem. Kili veremem. Çok geri nişan aldım. Ölebilirdim. Sikim.
Reloading!
Tamam.
Half of the match is over.
Geçtim bak. 30 ile 90 arasındaki fark şu kanka. Girdin cover'a ama yine mermi geliyor bazen. Yani 1-2 mermi olsun geliyor. Yani canım bir cover'a mermi geliyor ya, bu çok sıkıcı bir şey. Tamam.
No mercy!
Ne taşı? Ay adam iyi kaydı ama bana. Bir HS vurmuş çünkü kaskımın canı hiç azalmamış gözüküyor ama ben de vurduğumda 3 HS atıyorum adama. Hani 3 seviye kaskına hiç canı gitmemiş gözüküyor benim telefonumda.
Blue team victory.
Bu kadar basit. Öperim elinizden ayağınızdan yani bu maç benim. Bakın adama istek attım. Aytekin denen bir piç. Aytekin abi diyeceğim. Yok hatta abi YouTube videosundayız. Hani sesimi biraz kalınlaştırayım. Ciddi alsın. İptal iptal. Hadi hadi hadi. Evet. Efendim. Bizimkiler benim. Oturuyorum. Bizimkiler beni ders çalışıyor sanıyor arkadaşlar. O yüzden böyle. Yani. Arkadaşlar şimdi ses duyabilirsiniz. O yüzden kusuruma hiç yani bakmayın. Pardon oldu yani. Bak salak gibi gidiyorum ya. Önüme çıkacak biliyorum. Salak salak yapmışım valla, eminmişim. Kendim istiyor. Arkadaşlar bir grafik ayarı var. Onu yaparım bir daha. Kayma sıkıntı bak. Kayma TDM'in en gıcık şeyi. Bak. 3 kişi çıktı lan oradan. Canı bir kanka. Bak o kadar minik piklem ki. Kanka pikleyeceğim de sen bir pikletme sen.
Cover me!
Het yemişiz.
Killing spree for the red team! The red team in the lead.
Planladım. Bekle. Zıplayış vuruş atacaktım.
Reloading!
Ah. Aman aman. Bir tane head vurdum. Adama değil bin tane mermi değdirsem götünü bile. Abi bak bu maçı şöyle adamları bir çıldırtalım ya. İyi şimdi bak zıplayacağım. Peki lan bu adamdan yemiyor ama. Bak bir tık şu tarafa gidersen belki yerler. Bak iyi izle.
Killing spree for the red team!
Abi. Abi bekle. Kanka vurma. Kanka vallahi vurma.
Enemy down!
<laughs> Çekledik adamı.
Kill! Cover me!
Osman.
Efendim.
Annen ne dedi?
Çalış dedim.
He?
Çalış dedim.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Çalışmıyorum.
Ver telefonu bana. Annen telefon etti versin sana.
Ya 5 dakika ya.
Demin dedim 5 dakika. Kaç 5 dakika geçti?
Losing the game.
The red team is about to win! The blue team is unstoppable!
Verir.
Yapmasan olmuyor mu? Hep böylesiniz ya.
Cover me!
Osman. Her gün öyle söylüyorsun. Vermiyorsun. Sonra annene söyledin miydi? Dedikodu yaptı diyorsun.
Yapıyorsun ama.
Yapıyorum öyle. Bundan sonra yapıp göreceğiz ben şimdi.
Yapıyorsun.
Açacağım. Aha şimdi açıvereyim. İstersen.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Geldin arkadaşınla konuştun. Geldin onu yaptın, bunu yaptın. Sesimi çıkartmadım. Daha hala sesimi çıkartmıyorum.
Reloading!
Diyorum ki dersini yap. Halen telefon oynuyorsun. Açayım anneni.
Hep böyle yapıyorsunuz ya.
Konuş. Konuş annenle. Al. Al.
Ya 10 dakika molamda bile karışıyorsunuz ya.
Ha, nerede molaya kaçtın? Ha nerede yattın? Ya ha oraya takmışım onları ha.
Bunlar ne?
Annem aha bağırıyor.
Ben söylerim, merak etme sen.
Red team victory.
Bana yaptıklarım var ya.
Ha.
Söyle, söyle.
Bir gün göreceksin ama anlayamayacaksın.
Göreceğim. Anlayamazsın. Ama sen ders çalışmıyorsun ki hiç. Ben karışmıyorum o zaman. Annen sana diye bana demesin o zaman. Çalışsın diye. Hiç karışmıyorum. Ne dersen git. İstersen hiç çalış. Daha iyi sınıfta kalırsın. Bir de kalkar oynarım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ya? Böyle bir şey mi var amına koyayım ya?
Benim için uğraşıyor. Bu da uğraşıyor. Sen görürsün. Ne diyeceksin annene? Söyle. Nenem bir tane buldu gitti mi diyeceksin?
Allah'ım.
Parası mı var diyeceksin.
Allah'ım aptal tövbe. Arkadaşlar görüyorsunuz ki yardım edin bana böyle işlerde ya.
Senin yaptıkların yok.
Ya böyle baskı yaparlar ya insanlar. Bekle. Kanka oda kartın var mı? Video zaten Anam. Tamam lan bekle, ben anlatırım onları. Bekle, fotoğrafına bakın abi salak. Ne üstün başarısı amına koyayım. O zaman biz neyiz? Aman siktiğimiz salağı. Neyse arkadaşlar. Zaten bana yaptığı baskıyı gördünüz. Bana bir yardım edin. Yorumlarda. Hani yorumlara belirtin ne yapmalıyım, ne yapmalıyım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi öptüm. Bay bay.